doksan beş kiloya çıkarıyorum.
Ha, ha, iyi aşağı yukarı aç aşağı beş yukarı da.
He öyle de yani nasıl?
E hemen hemen aynı Meliye'nin ne şeyi var bunun?
Yani o kadar da işte olduğu belli değil yani. Daha da ben çıkarıyorum ben.
Ben de şu anda aldım.
Aa, ben hem çok mu koydum bazlama ettim. Bazlamaya başladım ha.
Bastı bastı. Orada milleti çağırmam lazım olmuyor. Sema Hoca elli kilo un et verdin. otuz kilosunu ettiler. yirmi kilosunu devam edecekler.
Kaça ediyorlarmış? Onu da sonraki günde ilkiye gittim. İki gün üç gittim ekmek edemem sen diye getirdim ben de saat diye. Şuraya koy bacık saat gelmesin ama.
Ee, ne var?
Şu ekmek daha şöyle. Gelin bacısı etmiş ya.
Kim etmiş?
Gelinin bacısı. Getirdiler, araba koyup gittiler.
Başlayık mı yandan kız yağlama annemi?
Ben başladım şey etmeye. Dedim baş. Ama bir şey yağladık.
Yağlamaya ne ediyor?
He ya.
Üç tane burada var. Elimden dört tane, beş tane.
Yapayım. Yeter bence. Bence de yeter. Şunlar kabarmış.
Ama oraya koyma, her yere koy. Muhammed şunu şöyle çevireme ya şunu.
Neyi?
Şuradan da alayım.
Orada, oradan rüzgar geliyor.
Ya. He işte böyle çevirsem bu yandan gelmez.
Dolaşırsa işimiz.
Çok öteye gitti. Çok öteye gitmeyeceksin. Bu yanına çevirdim.
Burada mı?
Şimdi bazlama ediyorum ben daha.
Burası var.
Bu ekmek her yerde var mı ola biberi?
Her yerde var.
Çok yerde de yok bilmiyorum var mı ekmek?
Şu ekmeğin üstüne bir şey koyun da ya gevremesin.
Çok şey var. Herkesin her işi farklı.
Şöyle nasıl oldu yumruğuna vurup gibi yediğim ya aşağı biberi.
Bu da yok yok yemem. He? Yemem.
Dayı, ben bir tane kedi bulmuşum tam burada.
Efendim.
Kedi bembeyaz, gözleri de masmavi.
Ha. Burada.
Evet, burada.
Kadın plywoodları iyi sıymış, yeniymiş. Hep sıp sıkıldı. Yani. Plywoodlar yeni.
Bizim ev nasıl olur dursun?
Ha?
Nasıl olur?
Ne?
İyi sulanmış mı? Nasıl?
Ee, hiç çekmiyor.
He.
Bir balkonda az bir su kalıyor balkonun üstünden.
Oradan balkonda mı kalıyor? Kalıyor mu? Kalır mı?
Buraya helikopter koyuyor herhalde.
Şunu sen al Melek de şunu. Şunu al Melek. Çok mu kalıyor lan lan? Biraz şey geldi. Ne koy ne koyayım? Şuradan mı koyayım?
Şunu da ben yapmam orada.
Tamam, kazandığım değil mi? Yağlamadan mı koyayım?
He.
İçi mi öyle koyayım?
He.
Ha, şu sağa koyayım o zaman.
Şu şunlar hep düştü.
Şunu sağa koyayım mı o zaman?
Şunlar bir
Patates mi koyayım?
Ne bileyim ben olsan ya.
Ne koyuyor? Patates karar ver.
Yine hele patates koyuyor.
Yarısına patates yarısına şey yapılmıyor.
Soğuk muymuş bura?
Soğuk üşüdüm.
Soğuk şu an.
Dudaklarım muz.
Yani aa, on birinci ayın biri mi bugün?
Herhalde.
on birinci ayın biri gerçek mi? Soğuk ya.
Kaç günden on ikinci ayda da.
İçeride yiyecekseniz alın.
Diyor şeyler yok muydu acaba?
Suyunu da biliyor bize yapmam ben.
Ye bir yap getir şurada.
Şu belki yalan yiyeceksin. Geçtin şundan alın.
Ya şimdi şey olur. Bak ben bazlama niye pişiririm?
Şunu yere ver ben yap o zaman alırsın.
Kaç yaptı oldu?
Ne diyor?
Mehmet bunları çek Mehmet.
Bunlar, bunlar çekiyor zaten.
Yani öyle diyordu işte on üç sene diyor birikmişler diye diyor.
Bizde mi çekiyor?
Değil mi?
Adama götüremedim. Bir daha gitmedim.
iki, iki, dört, altı, yedi.
Bazlama yarısını ver bana okey yarısını. Ben bölüştüreyim bunu. Boş mu vereyim? Yok yok.
Gir tabii gir de.
Ver onu. Onları anca bölüştürürüm ben.
Şeker
Tam şeker piyesini ver. Nereye götüreyim?
Bir an Ha.
Harç yapmışlar.
İyi harcı yapmadan işte şeylerle gel bazlamana gir yerine.
Hira'ya da telefonu verdim. Sen de burada çekim yap dedim.
Kime?
Ne diyor?
<laughs> Hira'ya.
Kiraya mı?
Neydi?
Ne diyor?
Hira'ya telefonu verdim.
Bir saksa yap diyordum. Şey yapar.
Sen de burada çekim yap dedim.
Ha.
İstediği gibi yapsın. Nasıl olsa düzenlerim ondan sonra.
Ha, ha,
Emmin geldi mi Yaşar emmi nerede?
Görmedim onu.
Ne? Hatta bir döker.
maşallah. Birisi yetmez onlara. Bak. Hadi şu, şu yarım yetmez.
Yarım yeter ya.
Şu birini ver.
Yetmez ne olur öyle.
Niye böldünüz? Ben mi dedim ben? Ben Ha.
Bu nereye götürüyorsun evlat sana?
Aracıya bak. Topun gibi olur.
Dursun.
Ne? Şunu nereye koyayım?
İzin geldi başlayak. Bak şunlar ettim mi?
Oklava verin bana.
Ana ev sadece duruyor. Şunu da verin ha.
Oklava verin bana.
Ah.
Koyayım o zaman.
Ya ya veriyor verdi.
Dur dur.
Anana bazlama bile yiyormuş.
Bu ne?
Bazlama var. Köye ev yapmaya başladım.
Şey, hı. Patatesli diyorsunuz yani patates bile yiyor.
Bu ne?
Onda yoktu ya aşkım.
Onda
Kadın olur ya.
Anne bunu bana yap.
Boş bıraktım onu, boş bıraktım.
Bunu bana yap.
Tamam, Tamam doldur hele ya.
Çökelek.
E, patatesler kim yiyecek? Ben yerim bir tane verir bana.
Ha işe başladım. Sen ne yapıyorsun aslında?
Abi
O bir şey geldi mi Şanur?
Kim?
Ne diyordun? Bir şeyler çıkıyordun.
He geldi.
Neydi onun adı?
Şiire gidiyorsun. Geldi.
Şimdi.
He geldi. Ama kaç kere geldim ben sonra. Sonra pazartesi börek verin, bazlama verin.
Ha yok e, köydeyim yoksa e, şey yapar mısın?
Al, sen bir su aç. Çok biraz yaptım ben nasıl isteyeyim ki?
Ha.
Devletin güzel olur kızım bu.
Kalıcımız mı?
Benim nerede kızım?
Evde.
Gelsin o da yesin hadi.
Bunlar hep patates değil mi şimdi?
Hı?
Çökelek de var dayı.
Çökeleklerin yarısını alırım.
Sen gel.
Verirsen.
He, iyi. İyi, anlat bakalım.
Muhammed. Getirmesin bana.
Efendim
Oğlum şuraya koy ya.
Nereye bana ne?
Oo, yanım oy. Ey abi ben de bundan hazırlayayım ben. Al bismillah.
Amanı.
Yumanın üstüne bastım bak hele.
Bastın.
Yüzünden.
Bastım ya. Bismillah. Bismillah. Ben nasıl oldu herhalde.
Bir şey değil mi?
Mübarek. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye burada duruyor lan?
Ne? Hadi ablamın yüzüne diyormuşum.
Ne?
Hadi ablamın yüzüne diyormuşum diyor.
Besmele çekiyormuş. Al bakalım yüzüne diyor. Öyle deme diyelim.
Biz yok yok yumağa bastım.
Hayır. Cuma dediydin hemen zaten.
Onu ben de
Ben de demedim onu.
<laughs> İyi, iyi, iyi. Ha. Ha, aynen denk geldim.
Şunların içi var mı?
Yapıcı lan.
Peşin adam.
Yok, canım sağ ol.
Ulan demek bunu çocuk bakıyor.
Hatıra almış.
Hı?
Hı.
Aşkı da içi var mı ola diyor.
Var var.
Ne?
Değil.
Narların.
Şimdi tabii. Ben, ben daha hiç bakmadım ya.
Onu iyice şey yapalım.
Ben de şimdi uzmanına geldi.
Uzman şey mi ya? Boş mu vereyim?
Boş ver.
Bir daha gelirken bana bir oduncu gömleği.
Neyse.
Çok şükür.
Zaten burada var ha.
Domatesten domates var mı alacak şundan bak iyi oluyor lan.
Ne var mı?
Domates yok mu?
Yok herhalde.
Yok yok.
Ya var ya, şurada kokuyor ya.
Ya kahvaltı yaptın mı sabahın?
Bıcı bıcı kokuyor ha.
He iyi olur lan.
Nereye
Hı.
Bir de şeyde mecbur kaldım, yoldum da yani.
He? Yok, sekizden sonraydı.
Bizim zibilin yanında biri var yolun kenarında zibilin altında.
Ben onu yolun içine koydum, öte koydum şöyle lülükler vardı. Onu nereden gördün hemen?
Ben her zaman bakıyorum. <laughs> Çiçeğe de ver. Şimdi şöyle oldu.
Saat bunun günü azıcık baktım. Lülükler olmaya başladı çiçek. Öte koydum, öte koyuyorum şöyle. Arabam.
Kolay gelsin Mustafa Bey.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. <clears throat> Böyle dua yaparlar işte.
Eski sıvacı, sıvacılardan kim kaldı canım?
Bir ben kaldım işte.
Ben de bir şeyle bir yaptırdım.
Arkadaşlardan çekmemiz gerekiyor bildiğin gibi.
Bak şöyle alacaksın. Harcı şöyle aldıktan sonra şöyle güzelce aferin şuraya şıp şıp yapışacak.
Evet. Ee, e, babam yapıştıramadı ya.
O da öğrenecek inşallah.
Her işin bir uzmanlı, uzmanı var demek ki.
Aynen öyle bak. Şöyle.
Sen de bir de solak solaksın ya. Messi gibi vuruyor.
Bu zaten solak olduğundan böyle yapışıyor.
Solaklar solaklar topu da iyi oynar ya zaten.
Yoksa yapışmaz. Ha solak ayağını çektin gibi gol oluyordu ya.
Ee,
Sen dolduruyor musun? Gel koyulaş.
Ne oldu? Önce bir başka. Daha
Normal bak. Yavaş.
Teşekkürler Belinay. Belinay Hanım merhaba.
Merhaba.
Siz de mi sıvacı olmak istiyorsunuz? Bu işi bu yaşta öğrenmeye başladınız galiba.
Evet.
Belinay
Ne?
karateci olacak dayısı.
Karateci mi?
Kahramanmaraş birincisi oldu geçen.
Öyle mi?
Tabii.
Tebrikler. Kahramanmaraş birincisi.
Evet.
İşte Belinay.
Evet.
Karate'de Kahramanmaraş birincisi. Bizi dövmezsin değil mi?
Sen duymadın herhalde.
Yeminliyim.
Nasıldı maçlar? Nasıl geçti?
Fazla
İyi geçti.
Kaç maç yaptın?
Kim?
İki maç yaptım.
Hayır,
İki maç yaptın.
Ardı ardına.
Beşen'den Beşen.
Hmm, zorlandın mı?
Azıcık zorlu.
Ha Beşen'den de bir çocuk oldu ya geçen.
Ama kazandın. Tebrikler.
Öyle.
Sağ ol.
Ne kaybettim ben. Yemekte ne şeyler, avcılarda da var yani. Avcılarda bir kötüde de var.
Dediğine katılıyorum da bir de yürüyüş yapacağım da.
<laughs> Paylaşman çok zor. Çok yoğun.
Ha biraz.
Yani bilmiyorum.
Biraz da yürüyeceksin yani.
Ya öyle de yok zaten bizim adam.
Ya ben bak bir
Ya bu adam çalışıyor.
Ben geçti.
Dayı. Sayıyor musunuz? Sonra say.
Dört.
Bir.
İki.
Üç.
Dört. Beş.
Altı.
Yedi.
Dokuz.
Onur abi sen Onur abi.
İnanmıyorum.
İki.
Üç.
Dört.
Beş.
Hedef kaç? Bir sayı belirleyelim.
Yüz.
Otuz, otuz.
Hayır.
En fazla kaç yaptık?
En fazla on beş oldu.
Evet, on beş oldu. Hayır, otuz oldu.
İki.
Üç. Dört.
Beş.
Altı.
Arkadaşlar hadi.
Evet.
Bu arkadaşlar bu sefer olacak.
<laughs>
Ben daha
İki.
Üç.
Dört.
Beş.
Altı.
Ne yapmasın?
Attığın yer önemli bak.
Topu direkt adama atma. Havadan
Hayır, benim yerde atışım.
Havadan
Ya bu biraz riskli, güvenmiyorsan öyle yapma. En iyi.
He.
Bir,
İki. Üç.
Dört.
Beş.
Altı.
Yedi.
On.
On bir.
On iki.
On. On üç.
On dört.
Bir dakika.
Hadi lan.
On altı.
Ben de ben de. On yedi.
Kalk kalk kalk.
On iki.
On dokuz.
Yirmi.
Yirmi iki.
Yirmi üç. Allah seni bildiği gibi yapmasın ya. Bir tane kaldı.
Geldi.
Yaptık mı?
Yirmi dört.
Evet yine.
Ben iyi misin?
İyiyim. Başla başla.
Bir.
İki. Üç.
Dört.
Beş.
Altı.
Yedi.
Sekiz.
<laughs> Ben giderim o gider. Yanımda tıntın eder.
Vay be, eskiden olsa istediğimiz yere atıyorduk onu.
Premium dönem şey diyor ya, tuvalet diyor mesela. Şey gösteriyor. Ben nerede önde nerede? Ayağıma bak, dikenli oldu sadece.
Basıyorum. Üç.
Altı.
Yedi.
Yedi.
Dayı bassana.
İki.
Otuzu geçemedik ya da.
Evet.
Ben daha onu geçemedik.
Evet.
Şöyle başlamaya bırakırsan belki. Değil. Kız yerinde dursan alıyordum ha.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
Bir.
İki. Üç. Dört.
Beş.
Ben yetişebilirdim sanki o topa ama.
Evet.
Ben gevşek misin?
Neyse burada ön yargılı yok.
İki.
Hadi burada doğaya.
Üç. Dört.
Beş.
Altı.
Sekiz.
Sekiz.
Tamam.